Sabır Allah tarafından mı verilir yoksa Allah'tan gelen sınava kul tarafından mı gösterilir?
Allah herkesi, bütün insanları mutlaka imtihana tabi tutacağını vaat etmiştir. Evet, mallarınızla, canlarınızla, evlatlarınızla, ticaretinizle, her şeyle sizi mutlaka imtihana tabi tutarız dedi. Eğer Allah imtihana tabi tutuyorsa bu durumda o özelliği de, o sabretme özelliği de, ismini de vermiştir. Allah sabredenleri sever dedi çünkü. Sabır imandandır. İmandan. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Sabır imanın yarısıdır. Öbür yarısı da şükürdür. Eğer birinin imanı varsa sabrı da vardır. Bu durumda Allah mı onu vermiş yoksa biz mi kazandık? Fıtrat itibariyle, yatır, yaratılış itibariyle Allah onu ikram etmiştir. O imanı ikram etmiştir. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar ki Allah onu ikram etmiştir. Sonra üstü perdelenir. Evet, buluğa erdiği andan itibaren o imanı yeniden kazanmaya başlar. Ama daha önce fıtratında o mevcut. Az veya çok üstü perdelenmiş olabilir. Sonra onu, evet, o imanı kendisi kazanır. Allah'ı sevince bu durumda Allah'ın muamelesini de kabul eder. İmanından dolayı sabır imanın, imanın meyvesidir. Ne kadar imanı varsa sabrı da o kadardır. Eğer sabırsızsa imanı yoktur. İmanın yarısı gitti demektir. Sabretmiyorsa şükür de yapmaz. Evet. Biri eğer sabırsızsa, şükürsüzse o imansız demektir. Çünkü yarısı sabır, yarısı şükürdür. Şükür olarak meyve verir. Kul üzerinde tecelli eder. Niye sabrediyor? O biliyor ki hayat bir imtihandır. O imtihana tabi tutan, onu yaratan Rabbidir. Ve mutlaka o onun için hayırdır. Bununla beraber dünya hayatı geçicidir. Ebedi hayatını kazanmak için dünyasını ahiretine kurban edebilendir mümin. İman eden. Evet. O sabrettikçe Allah onun sabrını artırır, Allah onu sever, Allah onunla beraber olur. Evet, Allah onu vermiştir, ikram etmiştir. Kul onu kullandıkça, sabrettikçe, imanını artırdıkça o sabır artmaya devam eder. Dolayısıyla sabrı kazanan, evet, Allah onu öz itibariyle ikram etmiştir. Onu çoğaltmak insana aittir. İmanı Allah ikram etmiştir. Onu arttırmak insana aittir. Bütün isimler böyledir. Allah'ın bütün isimleri. Allah merhamet olarak, Rahim, Rahman ve Rahim olarak ona tecelli etmiştir. Ama onu artırmak, kemale erdirmek kula aittir.
Eğer bu olmazsa, eğer imtihan olmazsa onu artırmak da mümkün değildir. İmtihan zaten o isimlerin kul üzerinde kemale ermesi içindir. Allah'ın güzelliğinin onun üzerinde tecelli edip kemale ermesi içindir. İmtihan bunun içindir. Eğer imtihan olmazsa böyle bir kazanma imkanı da olmaz. Mesela Allah sabredenleri sever dedi. Allah sabredenlerle beraberdir. Musibet geldiğinde, sıkıntı geldiğinde sabrettiğimizde Allah'ın sevgisini kazanıyoruz. İman eden biri, Allah'ın sevgisini isteyen biri, Allah'ı seven biri sabretmez miyiz? Evet, sabreder ve onu kazanmaya çalışır. Ama iman etmeyen biri sabretmez, isyan eder, itiraz eder. Allah'ın muamelesini beğenmez, kaybeder. Hem dünyası cehennem olur, hem ahireti cehennem olur. Ama sabrederse iki halde de kazanmış olur. Allah'ın yakınlığını, sevgisini, beraberliğini kazanmıştır. Ahirette zaten bunun karşılığını zaten görüyor. Kul burada neyse ahirette de odur.